Tekrardan merhaba arkadaşlar. İkinci bölümümüzde tekrar birlikteyiz sizlerle. Bu arada dediğim gibi abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hemen konumuza geçelim arkadaşlar. Fenerbahçe'nin sürpriz bir transfer gelişmesi ve 2020-21 kadrosu ne olacak, nasıl olacak? Marko Livaja biliyorsunuz Fenerbahçe'ye önerilen bir isim. Ben o konuda şöyle bir bilgi aldım. Marko Livaja Fenerbahçe'ye önerilen bir isim ya. Kim önerdi? Yani menajerler mi önerdi yoksa Erol Hoca'nın ekibi mi önerdi? Ben o konuda Erol Hoca'nın ekibinin önerdiği bilgisini aldım. Yani hatta bunu Twitter'da da yazdım. Ama doğrulatmadığım için sordurmak istedim. Evet, doğru dediler. Yani Erol Hoca'nın bu Guilherme'leri, işte Bakasetas'ları, Aleksic'leri, Yunanistan'da Siopis'leri, Zavellas'ları vesaire getiren ve araştıran ekibi diyor ki Marko Livaja'yı alın. Hani çok işinize yarar, çok katkı sağlar. Marko Livaja için Fenerbahçe, buradan yine ilk defa duyacaksınız. Marko Livaja için Fenerbahçe menajeriyle iletişime geçiyor. Diyor ki ne kadar hani bonservisle alabiliriz oyuncuyu ve sizin isteğiniz nedir? Yıllık maaş vesaire. Marko Livaja ile ilgili menajeriyle temasa geçiyor. Tekrar söyleyeyim. Şartlarını soruyor ve bonservis ne kadar istenir bunu soruyor. Marko Livaja için kulübünün 4 milyon euronun altında oyuncuyu bırakmayacağı bilgisini aldık. Yani o basında geçen 2 milyon vesaire bence doğru değil. Aldığım bilgi o yönde. Marko Livaja için 4 milyon euro bonservisin altında kabul etmeyeceğini, kulübün böyle bir söylemi olduğunu bilgisini aldık. Marko Livaja <clears throat> AEK taraftarları, AEK taraftarları biliyorsunuz haberlerde de çıktı son dönemde. İşte evinin önüne gitmişler oyuncunun, gitme işte kal diye vesaire. Bu bana birini hatırlattı. Efsanemizi hatırlattı. Alex de Souza, buradan da ona selam olsun. Çok güzel anılar yaşattı bize. Marko Livaja da biraz daha böyle 10 numaraya yakın 9.5 daha gizli forvet gibi oynayabilen bir isim. Önündeki santrafor aslında alan açan bir isim. Çünkü Livaja'yı markaj ederken Livaja asist özelliği de olan bir isim ve santraforun önünü açıyor ve santrafor da gol katkısı veriyor. Bu konuda çok önemli bir isim Marko Livaja. 4 milyon euro bir bonservis isteniyor. Bunun detayını, bilgisini aktarayım arkadaşlar.
Chuba Akpom haberleri geçiyordu biliyorsunuz. Yağız Sabuncuoğlu vermişti. Chuba Akpom haberleriyle ilgili Fenerbahçe Chuba Akpom transferinden vazgeçti. Yani şu an için bir girişim olmadığının bilgisini aldım ve Beşiktaş'ın görüştüğünün bilgisini aldım. Yani Chuba Akpom'la ilgili ilerleyen günlerde bir gelişme olur mu? Olabilir. Biraz daha PAOK'un işte beklentisini düşürmesi ve Fenerbahçe'nin oyuncu satmasıyla alakalı. Ben daha önce de bahsetmiştim Vedat Muriç için. Vedat Muriç işte 19 milyon artı bonuslarla bir transfer mümkün diye. Yani daha yükseğe çıkılacağını sanmıyorum açıkçası. Bir ara West Bromwich bir böyle bir yokladı çıtayı zorlayacakmış gibi ama hala üstüne çıkılmış bir durum yok ve Fenerbahçe büyük ihtimalle Lazio'yla 19 milyon artı sonraki satıştan bir pay maddesiyle falan Vedat satılacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi gelecek kadromuza bakalım. Ben size muhtemel kadromuzu söyleyeyim. Kalede Altay var. Savunmanın sağında Gökhan var. Bence alternatifi yedeği Burak Kapacak olacak. Çok görüşüyor Fenerbahçe. Çok istiyor Burak Kapacak'ı. Ama ne olur ne biter bilemiyorum. Yani Mert Müldür'ü de istiyor. Burak Kapacak veya Mert Müldür diyorum. Bu şekilde belirtelim. Mert Müldür de kiralık olarak istiyor. Ama Burak Kapacak'ı bonservisiyle istiyor ve bayağıdır görüşüyorlar. Ben neticelendirileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Sağ stoperde artık Mauricio Lemos. Yedeği Serdar diyelim. Sol stoperde olursa çok güzel olur. Malang Sarr diyorum. Malang Sarr. Yedeği Sadık ve Alpaslan. Yani Sadık oraya ikinci yedek yazılır. Alpaslan Joker yazılır. Alpaslan ön libero'da da oynuyordu. Sağ bekte de oynuyordu. Alpaslan Joker bir isim. Sol bekte de oynuyor. Her yerde oynuyor Alpaslan. Ama Alpaslan'ın da alınacağını düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir Joker'e ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Hani her yerde sert, fizikli, güçlü, dayanıklı, böyle ikili mücadeleden kaçmayan bir adama her zaman ihtiyacım vardır. Ve tekniği de yüksek. Yani öyle düşük teknikli bir oyuncu değil. O yüzden Alpaslan da alınacak. Malang Sarr olmazsa işte dediğim gibi Eric Bailly ile görüşülüyor. Godin'le görüşülüyor. Godin ile ilgili yeni bir bilgi aktarayım. Godin'in Inter'in biraz daha böyle çekimsel yaklaştı. Inter'in aradığı, bahsetmiştim ya size, gelecek vadeden potansiyelli bir stoper bulunca gönderecek diye. Inter aradığı stoperi bulamadığı için şu an Godin'i göndermeyi düşünmüyor. Yani olur da bir transfer neticelenirse, Malang Sarr'ı da istiyorlar mesela. Neticelenirse Godin'i bırakmayı düşünebilirler arkadaşlar. Onun dışında Juan Jesus'la görüşülüyor. Juan Jesus'la ilgili yeni bir kiralama teklifi yapılmış ama dönüş olur mu olmaz mı bilmiyorum. Juan Jesus'un sözleşmesi galiba ya 2021 ya 2022, nasıl bir hani metot uygulanacak onu bilmiyorum arkadaşlar. Yani çok fazla bir incelemem olmadı, araştırmam olmadı. Daha çok Malang Sarr'a yoğunlaştım bu ara. Sol bekte de biliyorsunuz Caner ve Novak var artık.
Yani bekleri artık sağlam aldı diyebiliriz Fenerbahçe. Ön libero'da Luis Gustavo var. Ama Luis Gustavo'ya teklifler var. Dediğim gibi arkadaşlar 9 milyon üstünü bulursa Luis Gustavo'ya yapılacak teklifler. Mesela Marsilya gider 9,5 milyon verirse, 9 milyon verirse Fenerbahçe hemen satacak Luis Gustavo'yu. Çünkü satmak zorunda. Yani bu mali şartlarda 3 milyon euroya yakın bir maaş yükü var Luis Gustavo'nun ve 2 yıl daha kontratı var. 2 yıl ya da 3 yılda yanılmıyorsam. Ve 2 yıl olması lazım. Daha kontrat var. Ya 3 yıldı pardon. Yani 3 milyondan 3 yıl 9 milyon 10 milyon bonservis geldi diyelim. 19 milyonluk bir alan açılmış oluyor ve önemli bir hamle yapabilirsin oraya. Kanata önemli bir hamle yapabilirsin. Şimdi kanat transferine de geleceğim. Bununla ilgili şimdi ben açıkçası Luis Gustavo'nun olmayacağını ve ön libero'da <clears throat> Ozan olacağını düşünüyorum. <laughs> Ozan olacağını düşünüyorum. Ozan, Mert Hakan, Sosa gibi düşünüyorum. Yani ön libero biliyorsunuz Bursa'da da ön libero oynamıştı. <clears throat> Ozan iyi bir performans sergiliyor ve fizikli. Yani markaj konusunda biraz, kesicilik konusunda biraz sıkıntısı olabilir ama Ozan, Mert Hakan ve Sosa üçlüsü olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sağ kanatta bir transfer yapılacak. Sol kanatta Ferdi var. Ben Rodriguez'in sözleşmesini feshetmeye çalışıyorlar. Sözleşmesini feshedecekler diye bir bilgi aktarmıştım. Rodriguez için bu konuyu yapamıyorlarmış. Yani fesih için bir beklentisi fazlaymış. O yüzden olmuyormuş. Rodriguez büyük ihtimalle kalacak. Yani yine anlaşırlarsa ayrılabilirler ama büyük ihtimalle kalacağını söyleyeyim. Rodriguez de Ferdi sol kanadı artık kapatmış oluyor. Sağ kanada dün Perotti haberleri çıktı. Perotti sağ kanatta da oynayabiliyor. Ama eğer bir yanlış yapıp Ferdi'yi sağa atıp da Perotti'yi sola alırsan Ferdi'yi de bitirirsin. Perotti de sakatlanırsa, yani sezon içinde o istikrarı sağlayamazsa iki kanattan da olmuş olursun. Bu hata yapılmamalı diye düşünüyorum. Perotti'yi sağda kullanırlar diye düşünüyorum Perotti gelirse. <clears throat> Perotti dışında Gyrano Kerk'le görüşülüyor. Samuel Kalu'yla görüşülüyor. Bu üç isimle görüşülüyor. Bunun dışında scoutların önerdiği genç isimler var. Böyle farklı liglerde, Danimarka Ligi'nde, işte Macaristan Ligi'nde, bu tarz liglerde birkaç tane genç yetenek de var. Ama tabii ki de şartların uyması vesaire, Erol Hoca'nın istemesi falan lazım. Şu an için Perotti Şakiri ile görüşülüyordu. Şakiri'yi bonservisiyle satacak büyük ihtimalle Liverpool. Şakiri işi biraz daha zor. Perotti, Gyrano Kerk ve Samuel Kalu var. Forvet için Marko Livaja var. Ama Livaja bence santrafor sisteminde ne yapar, ne eder onu çok fazla bilmiyorum.
Yani daha çok 9.5 gibi 4-2-3-1'in arkasında bir sistemde oynayabilir diye düşünüyorum. Marko Livaja'nın dışında Fedor Smolov görüşülen bir isim. Onun dışında Mandzukic görüşülen bir isim. Bu üç isimle şu anda sıcak temaslar var arkadaşlar. Ben olsam giderim Livaja'yı alırım. Cisse'yi de alırım. Papi Cisse'yi. Beşiktaş aldı büyük ihtimal ama hani alırdım yani, öyle söyleyeyim. Marko Livaja, Papi Cisse'yi alırdım veya Mandzukic'i bonservissiz alırdım. Papi Cisse'yi alırdım. Bu seneyi böyle kaliteli forvet hattıyla bitirirdim. Yani kısa vadede iş yapabilecek bir forvet hattıyla bitirirdim. Hem de bonservis harcamazdım. O bonservisi çok iyi bir kanada harcardım. Vedat'tan gelecek bonservisi. Mesela Şakir'iyi bonservisiyle alırdım. Hem forma patlaması olurdu hem de önemli bir isim olurdu. Mesela Balotelli'yi de alabilir Fenerbahçe. Balotelli de herkes öneriyor menajeri. Yani Beşiktaş görüşüyor ama Beşiktaş biliyorsunuz artık faturalarını ödeyemez haldeler. O yüzden Balotelli gelişmesi de olabilir önümüzdeki günlerde. Çünkü menajeri herkese öneriyor. Fenerbahçe Vedat'ı sattıktan sonra istediği seviyede bir forvet bulamazsa Balotelli'yi çıkarıp getirebilir. Çok rahat. Bence ki getirmeli. Yani Balotelli'yi Erol Hoca eğer idare edebileceğine inanıyorsa Balotelli hem forma sattırır sana hem kendini bulmuş bir Balotelli, iyi bir sistemdeki Balotelli Türkiye'de takır takır gol atar. Ben o konuda Balotelli'nin gelmesini doğru buluyorum aslında. İlk 11'i bu şekilde söyleyebilirim. Tekrardan özet geçeyim kısaca. Kalede Altay, savunmanın sağında Gökhan, yedeği Burak Kapacak veya Mert Müldür olacak büyük ihtimalle. Sağ stoperde Mauricio Lemos ve yedeği Serdar Aziz. Sol stoperde belli değil. Malang Sarr olabilir, Godin olabilir, Juan Jesus olabilir. Arkasında Sadık ve Alpaslan Joker'i var bu stoperlerde. Alpaslan 5. stoper gibi. Ön libero'ya alternatif, sağ bek alternatif, sol bek alternatif vesaire vesaire. Alpaslan bir joker yani. Caner Novak sol bekte. Ben Gustavo'nun satılacağını düşünüyorum. Gustavo satılmazsa Gustavo, Sosa, Mert Hakan üçlüsü olur. Gustavo satılırsa Ozan, Mert Hakan, Sosa üçlüsü olur. Sol kanatta Ferdi Rodriguez, sağ kanatta Perotti, Gyrano Kerk veya Samuel Kalu'dan biri ve Sinan. Bence Deniz takasta gidecek. Forvet'te de Smolov, onun dışında Marko Livaja ve Mandzukic. 3 aday var. Onun dışında Balotelli'yi de her an öneriyorlar. Her an bir teklif yapılabilir Balotelli için de, onu da belirteyim arkadaşlar. Beklentim bu yönde. Yani ne kadar olur ne kadar olmaz bilemeyiz. Ama şu anki transfer girişimlerine göre tablo bunu gösteriyor arkadaşlar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. Diğer yeni gelişmelerde sizleri bilgilendireceğiz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.